Merhaba sevgili gençler, Bir Garip Matematikçi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde ondalık sayılarda çarpma işlemi ile ilgili çözümlü örnekler yapacağız. Yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki abone ol butonlarından kanalımıza kolayca abone olabiliyorsunuz. Ayrıca önemli bir nokta, videolarımızdan haberdar olmayan sevdiğiniz arkadaşlarınız varsa sosyal medya hesaplarınızdan videolarımızı onlarla paylaşmayı unutmuyorsunuz. Son olarak her zamanki gibi derslerimize kalem kağıt olmadan başlamıyoruz. Herkes hazırsa dersimiz başlıyor. Çözümlü örneklere başlamadan önce çarpma işlemi konu anlatım videomuzu izlemediyseniz arkadaşlar o videoyu öncelikle izlemenizi istiyorum. Çünkü konu anlatımını bilmeden çözümlü örnek yapmak çok mantıklı değil. Aşağıdaki açıklama kısmına linkini ekledim. İsterseniz oradan ulaşın ya da şu an sağ üst köşede çıkacak. Oradan da tıklayarak konu anlatım videomuza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hocam ben hazırım, konu anlatımını çok iyi biliyorum diyorsanız devam edelim. Çözümlü örneklere başlamadan önce her zaman konuyu öncelikle bir hatırlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Maskotumuz bize yardımcı olacak bu konuda. Yaptığımız işlemlerin basamaklarını hatırlatacağım arkadaşlar. İlk olarak virgül yokmuş gibi sayıları çarpıyoruz arkadaşlar. Virgülleri yokmuş gibi kabul ediyoruz. Daha sonra yok saydığımız virgülleri en sondan başlayarak sayıya, sonuca ilave ediyoruz arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Yani normal çarpma işleminde sıkıntı çekmiyorsanız burada da sorun yaşamazsınız. Size tavsiye, çarpım tablosunu öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Lütfen bu konuda dürüst olun. Çekinmeyin arkadaşlar. Çarpım tablosunu bilmemek problem değil. Çarpım tablosu noktasında da böyle büyük bir yanılgı var arkadaşlar. Ben bir haftada bütün çarpım tablosunu ezberleyeceğim diye iddia edip girişiyorsun, sonra canınız sıkılıyor. En basitinden başlayarak yapın arkadaşlar. Ben okulda da bu şekilde uyguluyorum. 8. sınıf öğrencilerine bile aynı yöntemi uyguluyorum arkadaşlar. İlk hafta sadece ikileri ezberlemelerini söylüyorum. Hepsi ikileri bildiği için çok basitmiş gibi geliyor. Sonraki hafta üçleri, sonra dörtleri, sonra beşleri, yaklaşık 2 ay sonra hepsini öğrenmiş oluyorlar. Siz biraz daha hızlandırabilirsiniz. 2-3 günlük hedefler koyarak çarpım tablosunu ezberleyebilirsiniz. Çok önemli arkadaşlar. Hem sizin hızlı düşünmenizi sağlıyor hem de soruları doğru çözmenize olanak sağlıyor. Uygulamamızı biliyorsunuz arkadaşlar. Her sorudan önce 5 saniye ara veriyorum. Siz bu arada videoyu durdurup çözümü kendiniz yapmaya çalışıyorsunuz. Daha sonra çözümü benden kontrol ediyorsunuz ve video sonunda kaç doğrunuz olduğunu yorum kısmına yazıyorsunuz. İlk sorumuzla başlayalım, buyurun. Evet arkadaşlar, kuralımızı uygulayacağız. Virgül yokmuş gibi çarpıyorduk. 172'yi çarpı 3 olarak yazıyorum arkadaşlar. 0,3 yazmanıza gerek yok. Çarpmaya başlayalım. 3 kere 2 6. 3 kere 7 21. 1 yazıyorum. 2 elde. 3 kere 1 3. 2 eldeydi, topladık 5. 516 sonucuna ulaştık. Ne yapıyorduk? Geri iade edecek. Virgülden sonra 2 basamak burada var. Bir de burada var. Toplam 3 basamak geri doğru gideceğim. 1, 2, 3. Virgülü 5'in yanına koymam gerekiyor. Öne de 0 koyacağız. 0, 516. Bakın virgülden sonraki 3 basamağı tekrar iade etmiş olduk. Cevabımızı da B şıkkı bulduk arkadaşlar. Bir daha hatırlayalım. Önce normal çarpıyorum. 516 çıkıyor. 1,72'de virgülden sonra 2 tane, 0,3'te 1 tane var. Toplam virgülden sonra 3 basamak olması gerekiyor. Gelip virgülden sonra 3 basamak olacak şekilde sayımı düzenliyorum arkadaşlar. Bu şekilde kolayca yapıyoruz. Yukarıdaki kartta verilen çarpma işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar buradaki çarpma işlemi kafanızı karıştırmasın. Aa hocam virgüller alt alta gelmemiş muhabbeti yapmıyoruz. Çünkü bu kural nerede geçerliydi? Toplama ve çıkarmada. Çarpmanın kuralı neydi? Virgül yokmuş gibi çarp. O zaman virgül yokmuş gibi yazalım. 124 çarpı 145. Çarpması biraz uzun sürecek. Tek tek yapalım. 5 kere 4 20. 0 yazdım. Elde var 2. 5 kere 2 10. 2 de elde 12. 2 yazdım. Elde var 1. 5 kere 1 5. 1 de elde 6. İkinciye geçiyorum. 4 kere 4 16. Yana yazıyor. Bir yana kayıp buraya yazıyoruz. 6 var. 6'yı yazıyorum. Elde var 1. 4 kere 2 8. 1 eldeydi 9. 4 kere 1 4. 6'a geçiyorum. 1 kere 124. 1 ile çarparsam direkt 124 yazabilirim. Ne yapıyorduk? Her seferinde bir yana kayarak 6 yazıyorduk. Toplayalım. 0'ı indirdim. 2 6 daha 8. 6 4 daha 10 19. Elde var 1. 4 2 daha 6. Eldekini ekliyorum 7. 1 de aşağı yazıyoruz. Ne oldu? 17.980. Şimdi sorumuza gelelim. Kaç virgül atlamışız? Bir basamak burada var. 2 basamak da burada var. Toplam 3 basamak. 3 basamak gidiyorum. 1. En arkadan başlayarak. 1, 2, 3. Virgül 7 ile 9'un arasına gelecekmiş. Yani 17,980 cevabını buluyoruz. 980 cevabı şıklarda yok hocam. Şunu unutmayın arkadaşlar. Ondalık gösterimlerde virgülden sonra en sona konan sıfırın değeri yoktur. İstediğiniz kadar sıfır koyabilir. Sondaki, bakın önemli, en sondaki sıfırlar, aralardaki sıfırlardan bahsetmiyorum. Sondaki sıfırları isterseniz silin, isterseniz yazın. Silersem ne olur? 1798. D şıkkı doğru cevabımız. Evet, üçüncü sorumuz. Aşağıdaki hangi çarpma işleminin sonucu çarpanların her birisinden daha küçüktür diyor arkadaşlar. Hemen sorumuza bakalım. Hepsini tek tek çarpacağız. 0,1 ile 0,2. Bunları virgülsüz çarparsam ne olur? 1 kere 2, 2 yapar. Virgül kaydıracağım. 2 tane kaydıracağım. 1. Bir daha kaydıracağım. Virgül sonra koyacağım zaman ne olur? 0,02. Virgülden sonra 2 basamak oldu. 12 kere 5 60'tır. Virgülden sonra 1 basamak var. O zaman 1 kaydırıyorum. 6,0.
Aşağı geçiyorum. 25 ile 24'ü çarparsanız 600 yapıyor arkadaşlar. Bir virgül burada, bir virgül de burada 2. 2 tane kayarsam 6,00 yani 6 olur. Geliyorum buraya 10 çarpı 46 460 yapar. Virgülden sonra sadece burada bir basamak var. Onu da geri iade ediyorum. 46,0 yani 46 olacak. Bana ne diyordu? Sonuç çarpanlardan küçük olacak. A şıkkına bakalım arkadaşlar. 0,1 ve 0,2 var. Bu ise 0,02 yani 0,02 %2'dir. Bunlar ise 10'da 1 ve 10'da 2'dir. Yüze çevirirseniz %10 ile %20 olur. A şıkkındaki çarpanlar sonuçtan küçüktür. Cevabımız A'ymış. B'ye bakarsanız sonucumuz 6. Her ikisinden de büyük. Sonuç 6, 2,5 ile 2,4'ten büyüktür. 46 sayısı 10'dan da büyüktür. 4,6'dan da büyüktür. Dördüncü sorumuzda yan yana bir çarpma işlemi vermiş. Sonucu bulacağız ve şıklardan hangisine uyduğunu değerlendireceğiz arkadaşlar. 3,4 yani 34 çarpı 25 yapıyorum. Çarpma işlemi yapalım. 5 kere 4 20, 0 yazdım. Elde var 2. 5 kere 3 15, 2 de elde var 17. Geçiyoruz 2'ye. 2 kere 4 8, 2 kere 3 6 yazdık. Toplayalım arkadaşlar. 0 aşağı indirdim. 7 artı 8 15 yapar, elde var 1. 6 1 daha 7, 1 de elde 8 yaptı. Cevabı 850 bulduk. Bitmedi. Virgülleri iade edelim. 1 burada var. 1 de burada var. 2. 2'yi iade edersem 1, 2, 8 ile 5 arasında yazacakmışız. 8,50 yani 8,5 çıkıyor arkadaşlar. Şıkları incelediğimizde 8'den küçüktür. Yanlış. 8'den büyük. 7 ile 8 değil. 8 ile 9 arasında, evet doğru. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Burada işlem önceliği içeren bir soru var arkadaşlar. Parantez içlerinde toplama var. Ayrıyeten de bir de çarpma var. Bu durumlarda ne yapıyorduk? Önce parantez içleri, sonra çarpma bölme, en son toplama çıkarma. Burada önce parantez içi, parantez içinde ne var? Toplama çıkarma. Normalde toplama çıkarma sonradan yapılırdı fakat parantez olduğu için önce orayı yapacağız. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyorduk. Toplama olduğu için 1,3, 2,7. Virgüller alt alta geldi. Toplayalım. 3 artı 7, 10, 0 yazdım, elde var 1. 1 ile 2 topla 3, 1 de elde 4. Burası 4 çıktı. Şimdi buraya yapalım. Bu parantez için yapalım. 4.1, 3.2 yazıyoruz. Toplayacağız. 1 ile 2'yi topladım 3. 4 ile 3 topladım 7. Burası 7,3. Artık parantez içleri tamam. Çarpma işlemi yapacağım. 7,3 73'tür. 4,0 da 4'tür. Bu zaten 4'tür arkadaşlar. Bu sıfırın değeri yok çünkü virgülden sonra olduğu için. Bunu direkt 4 olarak da alabilirsiniz. Çarpalım. 4 kere 3 12, elde var 1. 4 kere 7 28, 1 de elde 29. 292 çıktı. Sadece buradan bir tane almışız. Onu geri iade edersem 29,2 cevabı A şıkkı bulabiliriz arkadaşlar. 6. sorumuza geçmeden önce yine her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yapıyorum arkadaşlar. Daha çok video için videoyu beğenmeyi ve sevdiğiniz arkadaşlarla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmuyorsunuz. Sadece birkaç saniyenizi ayırarak bize böyle küçük bir destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, 6. sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Yine az önceki soruya benziyor arkadaşlar. Önce parantez içi. 0,2 ile 0,15'i toplayacağım. Virgül alt alta gelecek şekilde yazdım. Bu arada toplama işlemiyle ilgili çözümlü örnekler de yapmıştık arkadaşlar. Bundan önceki 6. sınıf videomuzda. Onu da 6. sınıf konu listemizden bularak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen toplayalım. Normalde buraya 0 koymam gerekiyor. Gerek yok. 0 varmış gibi toplayalım. 0 artı 5, 5. 2 artı 1, 3. 0'ı da topladım. 0,35. Artık 0,35 ile 0,12'yi çarpacağız. Virgül yokmuş gibi çarpıyorduk. 35 çarpı 12. Çarpalım. 2 kere 5, 10. 0 yazdım. 1 elde. 2 kere 3, 6. 1 de elde 7. Geldik 1'e. 1 kere 5, 5. 1 kere 3, 3. Toplayalım. 0 yaz. 7 artı 5, 12. Elde var 1. 3 ekle 4. 420. Şimdi bunun virgüllerine bakacağız arkadaşlar. Kaç virgül iade etmem gerekiyor? 2 basamak buradan. 2 basamakta 0,12'den yani toplam 4 basamak iade etmem gerekiyor. Başlayalım. 1, 2, 3. 4 gitmem gerekiyor. O zaman bir tane de 0 ekleyip 4 gideceğim ya. Ve 4 yaptık. Virgül nereye gelecek? Buraya gelecek arkadaşlar. Virgül 0420 diye bir sayı olabilir mi? Olamaz. Bundan dolayı buradaki virgülün önüne de bir 0 koyacağız. Cevabı 00420 olarak bulacağız. Buradaki en sondaki sıfırın değeri yoktu. Bunu yok sayarsak ne olacak? 0,042. Yani A şıkkı doğru cevabımız. Şimdi ondalık sayılarda çarpma işlemiyle ilgili bir problem arkadaşlar. Hemen sorumuzu hızlıca okuyalım. Bir apartman sitesinde haftalık yayınlanan Sanat ve Kültür Dergisi'nde 11 daire abonedir. Haftalık ücret 9.25 ise bu sitede dergiye kaç lira ödenir? 11 ile 9.25'i çarpacağız. Virgül yokmuş gibi çarpalım. 925 çarpı 11 yapıyorum. 1 kere 5 5, 1 kere 2 2, 1 kere 9 9. Aynı şekilde 5, 2, 9 yazıyoruz. Toplayalım. 5'i aynen aşağı alıyorum. 2 artı 5 7, 9 artı 2 11, 1 yaz elde var 1. Bu 1'i de buraya ekle 10 olsun. 2 tane basamağımız vardı. Bunları iade ediyoruz. En arkadan geliyorum. 1, 2. 7 ile 1'in arasına gelecek. Cevabı 101.75 A şıkkı buluyoruz. Yine bir çarpma işlemi problemi arkadaşlar. Mete bilgisayarına her birinin boyutu 2.72 MB olan 15 şarkı ekledi. Şarkılar bilgisayarda kaç megabayt yer kapladı? 2,72 272 yapar çarpı 15. Çarpalım 5 kere 2 10. Elde var 1. 5 kere 7 35. 1 de elde 36. 6'yı yaz. Bu sefer elde 3 var. 5 kere 2 10. 3 de elde 13. 1 ile çarpacağım. 1 kere 2 2. 1 kere 7 7. 1 kere 2 2. Toplama işlemi yapıyoruz. 0 aşağı iniyor. 6 ile 2 topla 8. 7 ile 3 topla 10. 0 yaz. 1 elde.
1, 2 daha 3, 1 de elde 4 oldu. 4080 cevabını bulduk. 2 basamak vardı. İkisini iade edelim. 1, 2. 0 ile 8'in arasına gelecek. O zaman 40,80. Sona yazılan sıfırların değeri yoktu. O zaman 40,8 olur. Buradan da D şıkkı buluyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki işlem tablosuna göre A artı B toplamı kaçtır? Tabloda çarpma işlemi tablosu olduğundan dolayı çarpma işlemleri yaparak A ve B'yi bulacağız. Daha sonra da toplayacağız. Tablomu küçülteyim, alan açılsın soruyu çözmemiz için yana alıyorum. B'yi bulmak için 84 ile 5'i çarpacağım. 84 kere 5. 5 kere 4 20. 0 yaz elde var 2. 5 kere 8 40. 2 de elde 42. Virgülü iade edelim. Bir basamak buradan, bir basamak da 0,5'ten, yani iki basamak 1, 2. 4,20. Yana geliyorum. A'yı bulmak için de 128 ile 25'i çarpacağım. 5 kere 8 40, elde var 4. 5 kere 2 10, 4 de elde 14, elde var 1. 5 kere 1 5, 1 de elde 6. 2 ile çarpıyorum. 2 kere 8 16, elde var 1. 2 kere 2 4, eldeki sayıyı ekle 5. 2 kere 1 2. Toplama işlemi 0 aşağı iniyor. 4 ile 6'yı topla 10, elde var 1. 6 ile 5'i topla 11, 1 de elde 12. Tekrar elde 1 var. 10 da buradaki 2'yi ekledim 3. 3200. Kaç iade ediyoruz bakalım. 12,8'den 1 tane iade ediyorum. 0,25'ten de 2 tane iade ediyorum. Toplam 3 iademiz var. 1, 2, 3 iade edersem 3,200 yapar. Sondaki sıfırların değeri yok ama yerinde kalsınlar. Toplama yapacağım. 4,2 ile 3,2, çünkü sondaki sıfırların değeri yok ya, ondan yazmadım. Toplayalım. 2, 2 daha 4 yapar. 4, 3 daha 7 yapar. 7,4 cevabını bulduk. C şıkkı doğru cevabımız oluyor. Biraz uzun ve yorucu bir soru oldu arkadaşlar. Ama çözümü basit. Sadece işlemleri dikkatli çözmeniz gerekiyor. Çarpma ve toplamaları iyi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yukarıdaki kartlarda verilen ondalık gösterimler onda birler basamağına yuvarlatıldıktan sonra çarpılırsa sonuç ne olur diyor. Önce yuvarlama yapacağız. Hem de yuvarlamayı da tekrar etmiş olacağız arkadaşlar. Yuvarlama konusuyla ilgili hem konu anlatımları yaptım hem de çözümlü örnekler videosu yaptım arkadaşlar. Açıklama kısmına ben onları da ekleyeyim. Eğer bu konuda sıkıntı yaşıyorsanız onlara da çalışırsınız. Hemen bakalım. 2.487 yazıyorum aşağıya. Ne yapıyorduk? Onda birler basamağının yanına çizgi çek. Bir sonraki basamağa bak. 8 basamağı 5'ten büyük olduğu için öndeki sayıyı büyütüyor. 2.5 yapıyor. Diğeri 3,629. Yine onda birlerin yanına çizgi çek. 2 basamağı 5'ten küçük olduğu için hiç değiştirmiyor. 3,6 olarak kalıyor. Şimdi 3,6 ile 2,5'u çarpacağız. 36 çarpı 25 çarpalım. 5 kere 6 30. 0 yazdım, elde var 3. 5 kere 3 15. 3'e ekle 18. 2 ile çarpayım. 2 kere 6 12, elde var 1. 2 kere 3 6. 1 de elde 7. Toplayalım. 0, 8 artı 2 10, elde var 1.
1 7 daha 8, 1 de eldeydi 9. 900 cevabını bulduk. Virgülleri iade edelim. Bir tane buradan, bir tane de buradan elde ettik. 2 tane iade edeceğim. 1, 2. Yani 9 ile 0'ın arasında gelecek. 9,00. Cevabı C şıkkı, yani 9 buluyoruz arkadaşlar. Bitmedi arkadaşlar. Bir de joker soru soruyorum. Yanlış yaptığınız soru varsa telafi niyetiyle kullanabilirsiniz. Evet, standart bir çarpma işlemi sorusu arkadaşlar. Virgül yokmuş gibi çarpacağım. 47 çarpı 24. Çarpalım. 4 kere 7 28. 8 yaz, elde var 2. 4 kere 4 16. 2 ekle 18. 2 kere 7 14. Elde var 1. 2 kere 4 8. 1 de elde 9. Yazıyoruz. Toplama işlemi. 8'i aşağı indir. 8 artı 4 12. 2 yazıyorum. Elde 1. 9 1 daha 10. 1 ekle 11. 1128 bulduk. Şimdi iade zamanı. Sadece 47'de var arkadaşlar iki basamak. İade edelim. 1, 2. Yani 1 ile 2'nin arasına virgül koyacağım. 11,28 cevabı C şıkkı bulduk. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kaç sorunuz olduğunu yorum kısmına yazmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca konu isteklerinizi ve önerilerinizi bekliyorum. Ekranda gördüğünüz logomuza tıklayarak kanalımıza kolayca abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca logomuzun yanında gördüğünüz kutucuklardan da bütün 6. sınıf konu listemize ulaşabiliyorsunuz. Ondalık kesirlerle ilgili neredeyse bütün konuların konu anlatımlarını ve çözüm örneklerini yaptım arkadaşlar. Onlara da o kutucuklardan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Sloganımızı unutmuyorsunuz. Takipte kalın ve tavsiyeye devam edin. Herkes bir garip matematikçiyi tanıyana kadar. Bir dahaki derste görüşürüz.